Ezu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Ve leyli iza yaşa ve nehari iza tecella ve ma haleka zikra vel unsa. İnne sayyikum leşetta fe ma men ata ve teka, ve sadika bil husna fe sen yesiruhu yusra ve ma men behule ve bil husna. Fesennu yasilu hulul usra ve mayunyan maluhu izat radda İnne alina lel huda ve inne alina <Sessizlik> lel ahraçul ula fez zt hukuman telazza la yaslaha ilel eska ellezi kezebe be tevla fes yunjnebu hul ellezi yuti ve mali hadin inde minni mecim tudza İlle tıgaya ve Rabbihil ala ve lesefe yaza. Sana Allahu lazim.